Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi F N A F Security Breach e, haritalarımızı yapacağız. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Böyle şeyler yapılıyor. Buradan para kazanılıyor bunun üstüne gelerek. Bunların e, bunların üstüne gelerek de böyle şey oluyor. Şimdi size yapacağımı göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yapılıyor şu an. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Arkadaşlar, ben niye böyle büyüğüm biliyor musunuz? Bakın. Freddy oldum tabi arkadaşlar. Freddy olarak hayatımıza devam edeceğiz. Hadi bay bay. Ben para toplamaya gidiyorum. Bu arkadaşlar, bu oyunu e, açıklama linkini vereceğim. Ama bir sürede yapmanız lazım yani. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yapılıyorum. Yapıyoruz. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar ama olsun. Hı, tamam. Bu arada burada Monty kılıcı var arkadaşlar. Bu arada ben Freddy'yim. Dur elinden bir kere kafandan biraz öpeyim. Hop. Tamam. Oh. Ben duvara yapacak. Duvara yapacak. Yapışacaktım az kalsın. Evet, ben bunu ben bu videoda niye konuşamıyorsam. Dilim tutuldu galiba. Bakın burada oyun çok kasıyor. Aa, daha içeride şeyler var. Dur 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 dur. Nana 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 nana. Şuraya girelim be. Tamam. Burayı yapmadık. Bu ne? He, Roxy. Dur bir de Chica alalım arkadaşlar. Chica da bu şekilde. Şimdi karakterleri tanıtacağım. Bakın Chica bu şekilde. Ama Chica gerçekçi olmuş. Beğendim. Monty'yi göstereyim. Oho, Monty güzelmiş ha. Roxy'yi de göstereceğim. Bakalım. Evet. Roxy'nin duruşu güzelmiş. Evet. Ben Freddy olarak, aa, hatta dur. Ee, Chica olarak <laughs> devam edeceğim. Çünkü Chica çok güzel bir karakter. Sevgilim. Evet. Ben de bütün robotlar gibi çocuk giyeceğim. Hmm, çocuk giymeyeceğim de e, bir tane böyle böyle bir tane bıçak alacağım. F N A F Security Breach'te böyle bütün çocukları ke- keseceğim. Ama tabii beni kesmezler. Beni yemezlerse. Çünkü benim üzerim çok kötü. Çok iyi. Çok çünkü çok sevindim. Çünkü küçük bir çocuk olarak hayatımıza Dın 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 dın. Ses mi çaldı neyse. Bak. İyi, ben katil çıkayım. Hakikaten katile benziyor lan Chica. Neyse ben sevgilime katil falan demeyeceğim. Şunu yapalım. Hop, şunu da yapalım. Ah! Ödümü patlattı ya. Hmm, şurada da Balon Boy, Ay Adam ve Bonnie, e, değişik bir tavşan, Güneş Adam, Buzlu Freddy, Golden Freddy, Vanny ve Leon var. Şuna basalım. Nan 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 ha.
Zara. Kedi yerine koy, yatıyoruz oğlum. Hadi. Sabah okul var biliyorsun değil mi oğlum?
Sonra kaçtık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Ee, buraya kaka. Kaka yapma buraya. Başka yere kaka yaptım. Evet arkadaşlar. Ben, ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Mont yaptım arkadaşlar. Ay yapma. Bir dakika.
Hadi başlıyorum. Şunun da sizi çok güzel bir şey bekliyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar daha deminki fotoğrafları yine yapmayacağım. Zaten vardı arkadaşlar, biraz önce yaptık. Diğer e, nerede kaldıysak oradaki fotoğrafları da yapacağız. Hadi başlayalım. Ay benimki chica değil ki Monty.
Videoyu beğendin mi? Beğendiysen yorumlara yaz. Tamam mı? Abone olmayan çocukları yerim he, ona göre. Az kaldı arkadaşlar, bir tane kat kaldı. Burada Foxy olunuyor. Bunda da bu kafalı Freddy olunuyor. Az kaldı arkadaşlar. Bir tane katını bitirdiğimizde bitiyor. Az kaldı arkadaşlar. İkinci katta bitirdim. Son bir kat kaldı. Onu da bitirdiğimizde artık oyun bitiyor. Aga baksana, hiç kimse FNAF Security Breach haritası açmamış. Tek ben açtım. Oğlum ben açarım. Şu parayı yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bunları da açtık. Merdivenden çıkalım. Ben çıkayım. Zeminler şöyle olacak. Duvarlar böyle olacak. Biraz para toplamamız lazım. Ben para toplayıp geleyim. İlla o kadar Robux mu harcanır oğlum ya? Evet arkadaşlar, inelim.
Bir sürü çocuğa oyuncak dağıttınız mı? Evet efendim. Hmm, bakayım. Evet, oyuncaklar üretilmeye başlamış. Tamam abi, kişi geldi. La gel la buraya. Seni yiyeceğim çocuk. La gel. Ham, yam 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 yam. Çok iyiymiş lan bu çocuk. Yedim. Çocuğu yedim la. Çocuğu yedim, gördünüz mü arkadaşlar? İnşaatçı çıkayım ben. Peki biz kaç kat yapacağız? üç mü dört mü beş mi? Ben bin tane yaparım. <laughs> Bin tane ben bin tane yapamam lan, şaka yaptım. <laughs> Ben bin tane yapsam da el, ellerim kopar. Bir de şuradakini yapalım. Gelirse o çocuğu keseceğim. Kılıçla. Kılıçla keseceğim. O gelir birazdan. Oo, bu, bu renkler güzelmiş. Chica'nın en sevdiği renk. Yani benim. <laughs> Ve ben şurayı yapıp geliyorum. Oyuncak yerini bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar Squid Game'e Squid Game'e benzeyen bir şey buldum. Şimdi bunu yapıyoruz. Bu arada ben değişik bir robot oldum arkadaşlar. Böyle bir robot oldum. Ee, sonunda sonunda çıkalıp siz video bitireceğim. Zaten az kaldı arkadaşlar bitmesine. Tek bu kaldı, bu kadar. Bakın burası Roxy Reis'miş be. Abi bu ne? Böyle bir şey, böyle bir binayı bir insan bile yapamaz. Söyleyeyim yani. Neyse, videoya devam. Evet, Chica oldum.
Bu arada arkadaşlar, bu bir rekor he. Dünya rekoru. Bakalım FNAF Security Breach haritasını bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar, bitirdik. Dünya rekorunu kırdık. İlk bak, dokuz saatte bitirdik ya. Kaç saat? Lan on iki saatin on iki saatte bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuzun böyle sonuna geldik. Daha fazla böyle bir video, böyle videolar gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, yorum yapın. Bay bay. Bu video biraz uzun sürdü. Bay bay arkadaşlar.